Düzce 112 Acil Çağrı Merkezi'ne gelen ihbarların yarısının sahte olduğu açıklandı. Valilik'ten yapılan açıklamaya göre 2016 yılı içerisinde gelen toplam 471.715 çağrının %67'si asılsız çağrı. 2017'de 468.891 çağrının %64'ünün asılsız çağrı. 2019'da ise toplam 411.868 çağrının ise %56'sının asılsız çağrılardan oluştuğu belirtildi. 2020 yılı Ocak ayı içerisinde toplamda 29.458 çağrının ise %54'ü yine asılsız ihbarlardan oluştu. Asılsız ihbar ve gereksiz yere hattı meşgul edenler ile kötü niyet ve hakaret amaçlı olarak 112 Acil Çağrı Merkezi'ni arayan ve bu davranışlarında ısrar eden kişiler hakkında Düzce Valiliğince bugüne kadar toplam 55 kişiye idari para cezası uygulandı. Yapılan açıklamada vatandaş memnuniyeti ve hizmet odaklı olarak 7 gün 24 saat kesintisiz hizmet veren 112 Acil Çağrı Merkezi'ne 2020 yılı Ocak ayı içerisinde gelen günlük ortalama 950 çağrıdan yaklaşık olarak 513 adedi asılsız çağrılardan oluşmaktadır. 112 Acil Çağrı numarasının amacı dışında kullanılması, hattın gereksiz yere meşgul edilmesi, gerçekten acil yardım bekleyen kişilerin çağrı merkezine ve dolayısıyla yardıma ulaşılmasında zaman kaybı yaşanmasına sebep olabilmektedir. Ayrıca asılsız çağrılar kamu çalışanlarının gereksiz yere meşgul edilmesine ve kamu araçlarıyla kamu kaynaklarının gereksiz yere kullanılmasına ve israfa da yol açmaktadır. Dakikaların hatta saniyelerin önemli olduğu hayati durumlarda asılsız çağrılar sebebiyle telafisi mümkün olmayan maddi ve manevi kayıplar, hatta can kayıpları olabileceği göz önünde bulundurularak konu hakkında hassasiyet gösterilmesi gerekmektedir ifadelerine yer verildi.